Herkese merhaba. Bugün yine yaygın bilinen bir konuyu konuşacağız. Atatürk İkinci Dünya Savaşı'nı öngördü mü? Özellikle şu söyleniyor, bin dokuz yüz otuz ikide MacArthur'la yaptığı konuşmada bunu söylediği söyleniyor. Bu bilgi doğru mu? Atatürk İkinci Dünya Savaşı'nı ne zaman öngördü?
Evet, bu yaygın bilinen yanlışlardan bir tanesi. Atatürk doğru, Amerikan Genelkurmay Başkanı MacArthur'la bin dokuz yüz otuz ikide o günkü adıyla Erkan-ı Harbiye Umumiye Reisi MacArthur'la Dolmabahçe Sarayı'nda yirmi yedi Eylül bin dokuz yüz otuz iki tarihinde görüşme yaptı. Fakat bu görüşme tutanaklarında böyle bir şey yok. Görüşme tutanağı elimizde. Tarihçi Cemil Koçak'ın Geçmişiniz İtinayla Temizlenir adlı kitabında bu tutanağı veriyor ve bununla ilgili de zaten aydınlatıcı bilgiyi de aktarıyor bize. Bu görüşmede Atatürk'ün işte yeni bir savaş çıkacağı Avrupa'da, bu savaşı Almanya'nın çıkaracağı, Mussolini'nin de Sezar rolü oynayacağını ve bu savaşa katılacağını, ancak Almanya'nın Rusya ve İngiltere'yi istila edemeyeceğini, savaşı en sonunda Amerika'nın bitireceğini, bu saldırgan güçleri yenerek Amerika'nın bitireceğini, fakat bu savaşın bir galibinin e, olacağını, bu da e, Bolşevizm, Sovyetler Birliği'nin olacağını ve Bolşevizmin de insanlık tarihi ve Avrupa için, dünya için büyük bir tehlike olduğunu ifade ettiği iddia olunuyor. Bu yanlış. Bu böyle bir şey yok tutanakta. Aksine dünyada Atatürk barışın, sulh, sulhün hüküm sürdüğünü, yakın zamanda bir savaş olmayacağını bundan bahsediyor. Yani savaşın bırakın çıkmasını, çıkmayacağını söylüyor tutanakta. Bu tutanak da e, Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreteri Hikmet Bayur tarafından ertesi gün yirmi sekiz Eylül bin dokuz yüz otuz ikide tutulmuş, hazırlanmış ve önce İçişleri Bakanlığı'na, sonra Dışişleri Bakanlığı'na ve Cumhurbaşkanlığı'na gönderilmiş örneği. Arşivde duruyor bu tutanak. Tutanakta böyle bir şey yok. Bu konuşma yok. Bunu neden yaptım, yapılmış peki? Nereden çıkmış bu söylenti? Bu söylentinin kaynağı Andrew Mango'nun Atatürk adlı biyografisinde öğreniyoruz. bin dokuz yüz elli birde Soğuk Savaş'ın olanca hızıyla sürdüğü bin dokuz yüz elli, çünkü Kore Savaşı devam ediyor sırada. bin dokuz yüz elli bir yılında The Caucasus, Kafkasya dergisinde Amerika'da yayınlanan bir makale, imzasız bir makalede bu iddia alınıyor. Bu söylem orada iddia alınıyor. Kaynak bu. Atatürk'ün MacArthur'la bin dokuz yüz otuz ikide yaptığı görüşmede bu savaşın çıkacağını, esas tabii orada vurgulamak istenen komünizm tehlikesi. Bunun da işte Türkiye'nin bunun bilincinde olduğunu, bu büyük bir tehlike olduğunu falan iddia ediyor.
Bu yazıda. Bu yazın kaynağı buradan geliyor bu söylem. Bu yanlış. Olmaz böyle bir şey. Çünkü bin dokuz yüz otuz ikide e, İsmet İnönü Sovyetler Birliği'nden kredi alma uğraşısında Sovyetler Birliği'ni ziyaret ediyor o tarihlerde. Türkiye bir Başbakan İnönü Türkiye adına bir kredi anlaşması yapmak için uğraşıyor. bin dokuz yüz otuz üç yılındaki meclis açılışında Atatürk Sovyetler Birliği ile Türkiye arasındaki dostluğu övüyor. Yani o tarihlere baktığınızda hani nerede tehdit, bizi yok edecek olan, tehdit eden Bolşevizm, bilakis gayet iyi ilişkiler var. Ve bu ilişkilerde İkinci Dünya Savaşı'nın savaşının başına kadar devam etti Sovyetler Birliği ile olan iyi ilişkiler.
Peki Atatürk hem bir askeri lider komutan hem de devlet adamıydı, iyi bir devlet adamıydı. Bu ölümünden bir yıl sonra gerçekleşen İkinci Dünya Savaşı'na dair bir öngörüsü olmadı mı hiç? Yani dönemin jeopolitik gerçeklerini de iyi okuyan bir devlet adamıyken.
Tabii ki oldu. Bu şeyi hatta benim şahsi kanaatim İngilizlerden, o günün Amerika'sı olan İngiltere'den daha fazla bu şeyi gördü. İkinci Dünya Savaşı'nı öngörüyor geldiğini ve bunu da söylüyor. Ama bin dokuz yüz otuz ikide değil. bin dokuz yüz otuz ikide daha hiçbir şey yok ortada çünkü. Daha Hitler iktidara gelmemiş. Nereden görüyor Atatürk İkinci Dünya Savaşı'nın geldiğini? Bir, Almanya'nın bin dokuz yüz otuz üçte Nazilerin iktidara gelmesinden sonra Milletler Cemiyeti'nden çıkması, tabii çıkmadan önce Milletler Cemiyeti'nin silahsızlanma düzenlediği silahsızlanma konferansından ayrılması tek taraflı olarak, Almanya'yı silahsızlandırmaya başlaması, Saar'ı e, ilhak etmesi, e, Milletler Cemiyeti'nden çıkması ve en son bin dokuz yüz otuz altı yılında Mart bin dokuz yüz otuz altıda e, Ren bölgesini, Versay Antlaşması'na aykırı olarak Ren bölgesini işgal etmesiyle şeyi görüyor Atatürk. E, güçlenen bir Almanya, revizyonist bir Almanya ve gene karşısında revizyonist bir İtalya var. Ondan işbirliği yapıyor. Nerede işbirliği yapıyor bu iki ülke? Bu iki revizyonist ülke. İspanya İç Savaşı patlıyor. İspanya İç Savaşı'nda işbirliği yapıyor. Atatürk görüyor bunu. otuz altıdan itibaren e, görmeye başlıyor. otuz beş otuz altıdan itibaren bunu görüyor. İspanya İç Savaşı patladıktan sonra Al- Almanya ve İtalya askeri müdahalede bulundu. İkisi de ayaklanan Cumhuriyet, İspanya'daki Cumhuriyet rejimine, yönetimine ayaklanan faşist Franco birliklerine askeri yardımda bulunmaya başladı.
Ve Akdeniz'de bir meçhul denizaltılar tarafsız gemileri torpillemeye başladılar. Bunun üzerine İngiltere'nin öncülüğünde işte bir Nyon konferansı düzenlendi. Fakat e, Akdeniz'de bu şeyin güvenliğin sağlanması konusu. Fakat İngiltere Mussolini'ye yatıştırmak, İtalya, Almanya'ya yakınlaşmasını önlemek için bu konferanstan İtalya'yı öfkelendirmeme politikası gütmek için İtalya'ya karşı oluşturulan birlikten, anlaşmadan çekildi tek taraflı olarak. Buna çok kızdı rahmetli Atatürk. Dışişleri Bakanlığı Müsteşarı Feridun Cemal Erkin'in anılarında bunu görüyoruz. bin dokuz yüz otuz altı Temmuz'unda aynen şunu söylüyor e, İngiltere Büyükelçisi'ne. Hükümetinize lütfen yazınız Sayın Büyükelçi. Bu çekilme cevabınızdan, İtalya'ya karşı çekilme cevabınızdan teessür duydum. Tehlike vardır, büyümektedir. Avrupa semaları üzerinde kara bulutlar her geçen gün daha ziyade koyulaşmaktadır. Benim değerlendirmelerime göre dört ya da beş seneye varmayacak İtalya ile Almanya birleşip başımıza İkinci Dünya Harbi felaketini çıkaracaktır. Yani bin dokuz yüz otuz altı Temmuz'unda Atatürk İkinci Dünya Harbi tehlikesini e, tespit ediyor ve görüyor. Daha bin dokuz yüz otuz altı Temmuz'unda. Zaten bin dokuz yüz otuz altı Temmuz'da biliyorsunuz Montreux Antlaşması'nın imzalandığı tarihtir. Yani şeyi Atatürk görüyor ve buna karşı ittifaklar, anlaşmalar imzalamaya çalışıyor. En son ölümüne çok yakın Şevket Süreyya Aydemir'in Tek Adam üçüncü cildinde Ali Fuat Cebesoy'a artık vefatına çok az kalmıştır. Ekim-Kasım ayları yaptığı görüşmede şöyle naklediyor. Bir dünya harbi olacaktır. Bu harp neticesinde dünyanın muvazenesi yani dengesi baştan başa değişecektir. İşte bu devre esnasında doğru hareket etmemizi bilmeyip en küçük bir hata yapmamız halinde başımıza mütareke senelerinden daha çok büyük felaketler gelmesi mümkündür. Bu ikinci umumi harp beni yataktan kımıldayamaz halde yakalar, yakalar olursa memleketin hali ne olacaktır? Ben devlet işlerine müdahale edecek bir vaziyete gelmeliyim. Yani hala canıyla uğraşan Atatürk hala ülkesini, vatanını, devletini düşünüyor. Aklı orada şeyi görüyor. Ama bin dokuz yüz otuz sekiz Ekim-Kasım artık savaşa bir yıl kalmış ama bunu tespit ediyor.
Peki bu öngörüsü ve Atatürk'ün vizyonu Türkiye'nin İkinci Dünya Savaşı'ndaki konumunu nasıl belirledi?
Bir kere yani hem Atatürk hem onun silah arkadaşları, arkadaşları Birinci Dünya Harbi'ni yaşamış, Birinci Dünya Harbi felaketini yaşamış insanlar. Ve Birinci Dünya Harbi'ne nasıl girdiğimizi apar topar kimsenin haberi olmadan Birkaç kişinin şeyiyle, inisiyatifiyle girdiğimizi iyi biliyorlar. Ve sonunda yaşanan felaketi de bizzat yaşamış insanlar bunlar. Bir daha bunu yaşamak istemiyorlar. Yaklaşımı bu. O yüzden çok dikkatli. İnönü, Cumhurbaşkanı olan İnönü politikası da tamamen bu şeye yönelik, anlayışa yönelik. Biz bu savaştan dilimiz yandı geçen savaşta. İkinciye asla biz girmeyiz. Girmeyelim, bulaşmayalım, bize saldırı olmadıkça. Yani çok spekülatif olacak ama Atatürk yaşasaydı işte yapıyorlar bunu spekülasyon. Savaşa girerdi, şöyle yapardı, böyle yapardı. Benim şahsi kanaatim asla böyle bir şey yapmazdı. Şeyi biliyor çünkü, neticelerini biliyor. Birinci Harp'te yaşanan ve onun yaşananların sonucunda meydana gelen neticeleri bizzat yaşamış. Savaşın ne olduğunu savaş meydanlarından geldiği için, hatta ünlü bir sözü vardır, Mussolini için söyler. O savaş meydanı, savaşı görmedi. Ben savaş meydanlarından geliyorum. Ben savaşın ne olduğunu biliyorum diye onu şey yapar, küçümser.
Bugüne baktığımızda Almanya'da ve Avrupa'da fiziksel bir silahlanma var. Bunun dışında yoğun bir dünyada yoğun bir siber saldırı var. Bu aslında bin dokuz yüz otuzlardaki sessiz silahlanmaya benzetilebilir mi? Yani bin dokuz yüz otuzlarda Almanya, İngiltere ve Japonya arasında bir silahlanma yarışı vardı ve günümüzdeki bu siber kapasite yarışı ve silahlanma, ikisi de savaş öncesi sessizliğe ve savaş hazırlığına benziyor mu? Ve Atatürk'ün bu diplomasisi, barış diplomasisi bugüne de uyarlanabilir mi?
Almanya ve Japonya'dan seksen beş yıl önce İkinci Dünya Harbi'ni çıkartan iki ülke ve bunların savaştan sonra uygulanan politika, özellikle Amerika'nın bu iki ülke üzerinde uyguladığı politika silahsızlanmama. Yani bu iki ülkeyi, hatta özellikle Almanya için şu tabiri kullanırlar. Almanya'ya inek, süt verecek bir inek gibi sağmalıyız. Yani inek zararsız bir hayvan ama süt veriyor. Büyük, güçlü ama süt, yani etrafa zarar veremez. Böyle niteliyor Almanya'yı Amerikalılar. Japonya'yı da General MacArthur yaklaşık yedi sekiz sene General MacArthur yönetti Amerika, Japonya'yı ve Japonya'nın asla silahsızlanmaması. Şimdi geldiğimiz noktada gerek Almanya, işte geçen sene öğrendi, okuduk, pardon bu sene tarihin en büyük silahlanma projesini gerçekleştiriyor. Japonya'da yeni, dünkü bir haber, kadın başbakanın ifadesi, Japonya silahlanacak. Şimdi bu iki, iki ülkenin, yani Almanya ve Japonya'nın seksen beş sene sonra tekrar silahlanması Demek dünyada bir problem var. Dünyada problem olduğunu da biliyoruz. Biz en yakın çevremizde, kuzeyimizde devam eden bir savaş. Güneyde Orta Doğu'nun hali ortada. Yani dünya karışık. Bir üçüncü savaş çıkar mı? Tabii çıkmaması hepimizin temennisi. Ama buna karşı hazırlıklı olmalıyız. Atatürk'ün politikası burada tarafsızlık politikası. Bunu hep söylüyor. bin dokuz yüz otuz yedide Romanya Başbakanı Tatulescu Türkiye'ye geldiğinde ona söylediği, yaptığı konuşmada bu Kamuran Gürün'ün e, Savaşan Dünya ve Türkiye adlı eserinde, üçüncü cildinde Romanya Başbakanı Tatulescu ile yaptığı görüşmede bir savaş tehlikesinin yaklaştığını, Atatürk şunu söylüyor. Büyük devletlerle diyor ittifaka girmek diyor, bir büyük devletin zayıf devlet ittifak yaparsa büyük devlet bunu kullanır ve faydalanmaya çalışır. Biz de diyor özetle biz bağımsızlığımızı sonuna kadar koruyacağız. Böyle bir ittifaka girmeyeceğiz büyük devletlerle. Ve bize saldırı olursa o zaman silahlı müdahalede bulunacağız. Yani şeyi, politikası tarafsızlık politikası. Kimsenin bir büyük devletin, o zamanki tabii İngiltere büyük devlet, şeyine girmemek, dümen suyuna girmemek, onunla yakın bir ittifakta bulunmamak. Şimdi bizim de politikamız bana göre böyle olmalı. Bu benim şahsi tabii görüşüm. Bir büyük devletin dümen suyuna girmemek ama ittifaka girebilirsin. Atatürk Balkan Paktı'nı kurdu, Sadabat Paktı'nı kurdu. O, onun girişimleriyle kuruldu. Burada ittifaklar yapılabilir, yapılması lazım. Yalnız kalamazsınız tabii. Ama bir büyük devletle baş başa kalmak bu ayrı bir konu. Büyük devletlerle birebir politikalarda çok dikkatli olmamız lazım. Çünkü dünya çok değişik bir yöne doğru gitmektedir. Belki de işte siber savaşlar söz konusu. Hani silah patlamadan elektronik olaraktan bir ülkeyi teslim almak bile mümkün olabilecek. Silahlı kuvvetlerini hareketsiz hale geçirip, getirip uçaklarını uçamaz, gemilerini hareket edemez, ordularını kımıldayamaz hale getirmek mümkün bugün teknik olarak. Böyle bir dünyadayız. Buna karşı tabii bizim de Atatürk'ün bu geçmişten gelen politikasını ve yine onun yakın arkadaşı İnönü'nün İkinci Dünya Savaşı'ndaki o tarafsızlık politikasını, İkinci Dünya Savaşı'nda bin dokuz yüz kırk üçte özellikle İngilizler yaptığımız o on dokuz Ekim bin dokuz yüz kırk yılında İngilizler ve Fransızlarla imzaladığımız antlaşmaya istinaden bizi hep savaşa sokmaya çalıştılar Almanya'ya karşı. Sonra da Amerikalılarla birlikte. Almanya bize saldırmadı ki niye biz savaşa girelim bir kere e, Almanya'ya karşı. Buna karşı hep direndi İnönü ve girmedi. bin dokuz yüz kırk üç kırk dört iki defa biliyorsunuz geçen şeylerde konuştuk. Çekimlerde Adana Konferansı, Kahire Konferansları, falan. Hep İnönü bunları refüze etti ve oyaladı, şeye katılmadı. Kağıt üzerinde sonra bin dokuz yüz kırk beş Şubat'ında Birleşmiş Milletler'e girebilmek için savaş ilan etti. O da kağıt üzerinde kaldı. Yani bizim de bu dünyanın yeni şeyinde çok dikkatli olmamız, politikamızı ona göre belirlememiz lazım. İnönü'den gene bir söyleyişle, sözle bitireyim bunu. Büyük devletlerle ittifak yapmak diyor İnönü, ayıyla aynı yatağa girmeye benzer diyor. Sizi ne zaman ezeceği belli olmaz. O yüzden biz de politikamızı buna göre belirlemeliyiz.
Çok teşekkür ederiz. Gördük ki Atatürk aslında İkinci Dünya Savaşı'nı hem öngörmüş, öngörmekle de kalmamış, Türkiye'yi koruyacak bir diplomatik zemini de hazırlamış. Ancak bu bin dokuz yüz otuz ikide MacArthur'un yaptığı konuşmasında yer almıyor ama bin dokuz yüz otuz altılarda açılıyor.
otuz altıdan itibaren
Böylelikle yaygın bilinen bu yanlışı da sayenizde düzeltmiş olduk.
düzeltmiş olduk.
Katkılarınız için, bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Yeni bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.